Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kanalıma beğeni yapan, yorum yazan ve abone olan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Yine yeni aboneler geldi. Hoş gelmişler. Arkadaşlar kanalımı bugün böğürtlenlerle birlikte açayım dedim. Bugün böğürtlenlerimiz böyle bayağı güzel olmuş. Böğürtlenlerin yanına indik. Böyle arkadaşlar böğürtlenlerimizde bayağı böğürtlenler var böyle. Maşallah subhanallah. Böyle ilerleyelim arkadaşlar. Burada bir tane de böyle gül hatmimiz var. Çok güzel. Burası böyle böğürtlenin yeri arkadaşlar. Burada güller falan var. Burada kabaklar arkadaşlar. Bakın kabaklarım, süs kabaklarım maşallah subhanallah böyle kabakları var arkadaşlar. Aslında o kadar çok kabak getirdi ki ama bunun altında ben diyordum ki daha önceden neden böyle kabakları oluyor ama sonra çürüyordu. Oysa altında karınca arkadaşlar yuva yapmış. Bakın böyle çok güzel kabakları var ama kaç tane kalacak bilmiyorum. Bayağı birkaç tane tutmuş. Çok fazla kabak döktü ama karıncalar yuva yaptığı için mahvettiler bunu. En son bayağı uğraştım, temizledim ama inşallah şimdi güzel olur. Böyle böğürtlenlerimiz harikulade. Bu şekilde böğürtlenimizde de çok fazla var arkadaşlar. Bakın <laughs> böyle yerlere kadar inmiş, her taraf böğürtlen dolu. Böyle. Burası da komşumuzun bahçesi bu şekilde. Mısırları ve buralarda da domatesleri var. Arkadaşlar burada böyle erikler var. Güneşten görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burada benim salatalıklarımın altından ilerleyelim. Burası benim salatalık yerim. Salatalıklarımızda da var. Bugün yine çocuklar buradaydı. Bayağı topladık salatalıklardan. Bakın burada da bir tane arkada görememişler. Kalmış, o kadar olsa bile çocuklar onu hemen alıyorlar tabi. Böyle ilerleyelim salatalıkların altından. Burada sarı kız geçti. Zakkumumuz çok güzel şekilde böyle çiçeklerini gösterdi. Burada Hebe Veronica çalısı. Bu da bakın böyle çiçeklerini fırça şeklinde gösterdi. Tomurcuk açmıyor açmıyor derken her tarafı tomurcukla doldu. Ama o kadar çok güneş var ki size anlatamam. Bakın burası da bahçe. Komşunun bahçesi sulanmamış ne şekilde. Orada koyun gübreleri falan var. Meyve bahçesi, arkasını gösterdim size arkadaşlar. Böyle burası.
Bir yer sardunyalar. Burada bu şekilde çiçekler. Yıldız çiçeğimiz arkadaşlar. Yıldız çiçeğimiz de tomurcuğa durdu. Burada bir çok çeşit yıldız çiçeğim vardı. Diktim ama nedense çıkmadılar. Koca yemişimiz de böyle güneşten artık bakalım meyvesini tutacak mı? Güneşten ne kadar meyve varsa hepsi dökülüyor arkadaşlar. Böyle jelibon çiçeğimiz, buna güneş yaradı. Bu güzel oldu. Burası da böyle. Bunlar da küçük pıtırcıklarımız falan. Bunlar da güzel. Burada kabağımız bayağı böyle yol aldı gidiyor arkadaşlar. Bunun kendisi buraya döktüğüm evsel atıklardan çıktı. Kış kabağı böyle, bakalım kabak getirecek mi? Burada arkadaşlar meleklerin borusu saklanmış. Şöyle kabağın yapraklarını kırayım ki güneş de alsın. Böyle arkadaşlar. Burada da yıldızımız, bodur yıldızımız. O da çiçeklerini açtı böyle çok güzel yıldız yıldız ama her tarafı karınca dolu. Bu karıncalar da mahvediyorlar her şeyi. Böyle bu bahçemiz bu şekilde arkadaşlar. Mısırlar, biberler, domatesler bu şekilde. Kana dikmiştim arkadaşlar buraya, kana çiçeği. Bakın buradan bir tane tazelemiş. Ay arkadaşım görmüş, çok gülüyor. Diyor ki ne yapıyorsun bunlara? Hormon mu veriyorsun? Ne ediyorsun? Hemen diyor yanından patlamış bile. Belki kurur diyordum ama şükürler olsun bir şey olmadı. Burada da kelebek çalımız arkadaşlar. Bakın o da tomurcukta. Böyle kabağımız da ilerledi. Buraya kadar geldi arkadaşlar böyle. Bakalım şurada bugün gördüm. Neredeydi? Burada minnak bir kabağı var şurada. Ama bakalım duracak mı yoksa ne olacak? Brillant çiçeğimizi buraya aldım arkadaşlar. Güneşten bayağı etkilendi. Burası bu şekilde sardunyalar. Arkadaşlar yukarı çıkayım. Sardunyamız, gülhatimiz böyle maşallah subhanallah devam ediyor. Böyle paşayattan indiren kurdele çiçeklerimiz. Burası böyle arkadaşlar. Bu şekilde bayağı büyüdü onlar da. Burada glöller güneşten o kadar hızlı gelişti ve hızlıca gidiyorlar. Çünkü aşırı derecede güneş var arkadaşlar. Bakın böyle. O da çok güzel. Burası bu şekilde. Bunlar haseki küpelileri, sonbaharda ekilenler bu şekilde. Böyle güller. Burada zakkum var bir tane daha. O da kendiliğinden burada <laughs> zakkum arkadaşlar. Burada ileride komşu bahçede zakkum var. Ondan tohum rüzgar getirmiş ya da kuşlar getirmiş. Burada zakkum çıktı. Bayağı büyüdü. Onu orada koruyordum.
Bayağı büyüdü arkadaşlar. Bu da çok güzel arkadaşlar. Ben bunu kaz ayağı mı diyordum, ne diyordum ama mis gibi böyle o kadar harika kokulu bir çiçek ki anlatamam size. Yanında yavruları da vardı. Keşke koparmamış olsaydım. Altında sinemeki var bu şekilde. Bu da böyle arkadaşlar. Burası böyle. Burada papatyalarımız olan hızıyla devam ediyor arkadaşlar böyle. Harikalar. Burada gülönümüz yine devam ediyor. Burada arkadaşlar bakın domateslerimiz maşallah subhanallah bayağı büyüdü. Abutülon böyle yaprakları sarardı. Güneş böyle burası. Arkadaşlar burada saray nanemiz ve bazı çiçeklerimiz. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Bakın pırasa bahçemiz çok güzel. Böyle maşallah subhanallah. İçindeki patlıcanlarla birlikte ve domateslerle birlikte kardeş kardeş büyüyorlar. Burası böyle bayağı büyük, bayağı güzel geliştiler arkadaşlar. Ama güneş de bu kadar aşırı olmasa çok güzel olacak. Çünkü koca yemişimdeki meyveler döküldü gibi bir şey. Böyle limonumdaki limon da düşmüş arkadaşlar. Karıncalar mı yiyor, ne yapıyor bilmiyorum. Bakın böyle Afrika zambağımız çok güzel açmaya başladı. Papatyamızı buraya aldım arkadaşlar. Serinde kalmış küçük küçük papatyaları küçülmüş. Böyle minnak minnak salatalıklarımız. Bakın arkadaşlar yine salatalıklarımızda maşallah subhanallah böyle salatalıklar var. Burası da bu şekilde arkadaşlar, böyle patlıcanlar, salatalar, domatesler devam ediyorlar. Böyle arkadaşlar ilerleyelim. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Burada yerminemizi karıncalar bayağı mahvetti. Çileklerimiz falan burada çok güzeller. Böyle arkadaşlar burası da bayağı etkilenen çiçeklerden de. Tamamen buradaki lilyumlarımız geçti arkadaşlar. Buraya geçecek olursak böyle ıtırımız var burada arkadaşlar. Böyle burayı değiştiriyorum sürekli. Japon şemsiyesi. Böyle karanfilimiz de arkadaşlar. Böyle çok güzel çiçeklenmeye başladı. Tomurcukladı. Bahçe külümüz gitti. Üzümlerimiz son hızla böyle. <laughs> Arkadaşlar maşallah subhanallah 40 bin kere üzümler devam ediyorlar. Böyle buraya yoladaki saksıları sürekli değiştiriyorum. Her saksının yerini sürekli değiştiriyorum arkadaşlar. Güneşten kötü olanlara yer değiştiriyorum.
Böyle burası bayağı toparladı kendini. Güneşe de alıştılar herhalde. Bayağı şu mahvoldu ama o toparlar kendini. Sukulentler çok çabuk kendini toparlıyor arkadaşlar. Böyle bu da burada bayağı kötü olmuştu karıncalardan ama arkadaşlar bakın kurtuldu maşallah subhanallah. Yeni filizler çıkarmaya başladı. Telefon kendiliğinden bir video kesildi arkadaşlar. Burası da böyle. Burası çok güzel maşallah subhanallah. Burası da bu şekilde arkaya sakladıklarım. Onlar da çok güzeller. Burada gülüelimiz arkadaşlar. Bu daha rengini göstermedim. Ne renk bilmiyorum. Böyle mavişimiz burada. Buraya güneşten sakladım. Bu da burada yerinden çok memnun. Çok güzel. Ama işte tabii başka bir yere asılsa çok daha güzel olur. Ama arkadaşlar dediğim gibi her çiçekleri oradan oraya oradan oraya saklıyorum. Burası da bu şekilde. Bizim istediğimiz konumda değil. Onlar kendi istedikleri konumda duruyorlar. Güneşse serinde, serinse güneşte. Mesela papatyalar güneşsizlikten serinde kötü olmuştu. Güneşe çektim. Burası da böyle arkadaşlar. Güneşten etkilenen çiçekleri de farklı yerlere koyuyorum. Burada da bir tane lilyumumuz var. Bakalım bu da kendini gösterecek. Bu geniş yapraklı olan lilyumdan ama ilk sene dikildiğinden bayağı cılız. Burası da bahçemiz bu şekilde arkadaşlar. Bunlara direklerini diktik. Böyle sopalarla kaldırdık. Burada biberlerimiz çok güzel oldu. Burası da böyle çiçeklerimiz. Burada Japon gülümüz böyle tomurcuğa durdu. Bu da çok güzel. İnşallah çiçeklerini açar. Ama güneşten arkadaşlar bayağı etkileniyor. Burası bu şekilde süsnarımız. Ondan sonra burada sardunyalarımız bu şekilde ve devam ediyorlar. Bu rafımız da böyle. Burada da cam güzellerimiz çiçek açıyor, büyüyorlar. Burada tomurcuğa durmuş yine Japon gülümüz. Bir tane de farklı bir renk burada var. O da şu anda tomurcukta. Burada başka bir tür küpelimiz var. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmiyorum dediğim gibi. Bunu eğer bileniniz varsa bana ne olduğunu söylerse çok sevinirim. Bana buradan bir arkadaş bunu, daha doğrusu bir teyze getirmiş. Bir çelik halinde vermişti. Diktim, bayağı da büyüdü. Bakalım ne olacak. Bahçeyi suladım. Buralar bayağı ıslak. <coughs> Bayağı da hastayım arkadaşlar. Ne grip oldum. Bakın kohleramda böyle çiçek açmaya başladı.
Bu rafta böyle özel tür yıldız sardunya, kalanşolar, sardunyalar. Burası çok güzel bir şekilde devam ediyor. Çünkü burası incirin gölgesinde kalıyor. Böyle küba kekiği ve bazı tür çiçeklerimiz arkadaşlar. Burası da bu şekilde. Burada da bazı türlerimiz var. Büyümekte olanlar, serini sevenler böyle burada. Burası da bu şekilde böyle ceylan gözü sardunya var. O fazla güneşi ceylan gözü sardunya sevmiyor arkadaşlar. Onu da buraya sakladım böyle. Burada bayağı güzel bir şekilde. Burada da Afrika zambağı var. O da çok güzel böyle yıldız yıldız çok güzel çiçeklerini açtı. Fil bahrimiz tek tük yine çiçek açıyor bu şekilde. Maşallah mis kokulu. Böyle mis kokulu bakın. Tek tek de olsa çiçek açıyor. Bu şekilde. Burada küpelimiz bu yerini seviyor. Büyük küpeli bu fazla güneşten maşallah etkilenmedi. Burası böyle limonumuz arkadaşlar bayağı misket büyüklüğündeydi ama karıncalar yedi zannedersem. Bakın çiçek açmış, onda da karınca var. Ya da güneşten anlamadım, o da düşmüş. Bu şekilde böyle arkadaşlar, güneş yansıdığı için <laughs> bazen anlamıyorum, ekranda parmağım da gözüküyor eğilirken kalkarken çiçekleri göstermek için. Böyle limonumuz bayağı büyüdü arkadaşlar. Burada loropetrolumuz büyüyor bu şekilde. Orada şeker begonyamız. Bakalım burada dükkan sahibimizin tavukları var. Bakın arkadaşlar. <laughs> Onların yeri burası. Kümesi de burası böyle. Eriğimiz de böyle arkadaşlar. Şurada birazcık kaldı. Uzaklarda, yükseklerde böyle kaldı. Diğer aşağı tarafı tamamen yenildi. Şeker begonyalarımız çok güzel bir şekilde oldu. Çileklerimiz son hızıyla böyle maşallah subhanallah devam ediyor. Parmak kaktüsümüz. Ondan sonra maydanozlarımı iki sefer topladım. Bu şekilde de büyüyorlar. Kelebek çalısı böyle tomurcuğa durdu. Kabaklarımız, reyhanımız. Burada biberlerimiz bayağı bahçeye diktim. Komşu bahçelere de verdim. Ama burada bayağı yine kaldı. Keşke yakın bahçeler olmuş olsa da böyle onlara vermiş olsam bunlardan çok güzel olur ama bayağı büyüdü. Onlar da çiçeklemeye başladılar.
Burada bir gülümüz. Burada kara sevda çiçeğimiz. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Bahçeyi tamamen bu şekilde gezdik sizinle beraber. Böyle bahçede gelip bahçede videomu kapatayım. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, yorum yaptığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. <laughs> Burada da kızım yeğenimin bisikletini <laughs> yıkıyor. Trabzon'a ona gönderilecek hortumla birlikte. Onun bisikletiydi. Kışın buradalardı. Gitti. Bisikleti burada kaldı. Kaç zamandır göndereceğim. Hala gönderilecek. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Hayırlı günler.